İşte dediğim gibi bu virüsün bulaşma biçimine göre bu hava yoluyla, yani solunum yoluyla da bulaştığı için maske gerçekten bir hapşırdığın zaman bir odaya yayılmasındansa sana daha küçük bir alanda şey yapıyordu. En azından virüsü tutuyordu. Başka stratejiler, yani monkeypox için maske takmak olacak bir şey değil. Ama sonuç olarak biz onu bir şekilde kontrol altına aldık. Çünkü ne yapacağını iyi tanıyorduk. Yani virüsün ne olduğunu biliyorduk. Yani bunu da tabii sonradan öğrendik ama en önemli şey işte bilimde aslında iyice analiz edip bir strateji geliştirip o stratejiyi de uygulamak. Bunu normalde şöyle bir şey oldu tabii bizim bu korona sürecinde.
Evet.
Bir sene ya da belki bir sene biraz daha aşkın ama sonuç olarak bir pandemi için hızlı bir aşı üretimi olarak değerlendirildi. Yani aşının üretilmesi süreci. Normalde eski pandemiklerde 5 senede aşı çıkmadığı falan oluyordu.
Ya. Evet, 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 evet.
Bu aslında belki küçük bir zaman diliminde tedavi geliştirilmesi açısından da bilimin ne kadar hızlı sıçramalar yaptığını gösteriyor.
Gösteriyor. Evet.
Bundan sonraki pandemilerde de, yani olmayacak diye bir şey yok. Bundan sonraki pandemilerde de bence biz bunun bir şekilde yolunu hızlıca bulacağız ve atlatacağız diye düşünüyorum.
Yok.